Marmaris Belediyesi Ocak ayında ilçenin Turban mevkiinden Kemal Engin Bulvarı'na kadar olan kulvarda 5,5 kilometrelik bisiklet yolu projesi başlatmıştı. 105 günde çift şeritli parke döşeme araç yoluyla hazır beton dökülerek yapılan bisiklet yolu tamamlandı. 6,5 milyon liraya mal olan yolun açılışı yapıldı. İlköğretim okullarında başarı gösteren 15 erkek ve 15 kız olmak üzere toplam 30 öğrenciye de bisiklet hediye edildi. Belediye Başkanı Ali Acar, eşi Sevgi Acar, ilçe protokolü ve vatandaşlar pedal basarak bisiklet yolunun açılışını yaptı. Açılışa katılanlar ellerinde gazla değil kasla yol alın, her gün spor için trafikte bisikletle yol alın ve trafikte rahat hayat için pedal bas dövizleriyle 5,5 kilometre pedal basarak Kemal Elgin Bulvarı'na geldi. Konuşma sonrasında açılan masalarda katılımcılara meşrubat ve kuru pasta ikramı da yapıldı.